Evet, Yusuf sözlerinin Asena'yla ilgili olduğunu kabul etmek istemedi. Öyle olmadığını ifade etti. Bu sebepten dolayı da belki de 3 olacak cezasının 4 olduğunu söyledi Acun Bey. Sen ne diyorsun Evrimcim?
Sonuna kadar inkar vardır. Hani her şekilde yırtmak ister. Ben Yusuf'ta onu hissettim. Çok çirkin göründü. Asena sonuna kadar haklı. Bence de Asena'ya söyledi. Evet, maalesef bir kadın olarak bu ağır kelimeleri Asena'ya söylediğini kabul ediyorum. Keşke söylemedi diyebilseydim. Bir kadına değildir, Asena'ya değildir diyebilseydim. Acun Bey de söyledi, gerekeni yaptı. 4 ceza da gayet güzel. Daha fazla da olabilir. Bazen söylediğin kelimeler şiddet, fiziksel şiddet kadar insanı yaralar.
Hı hı.
Bu onlardan biriydi. Şimdi diyeceklerdir Asena 6 ceza aldı, Yusuf 4 ceza aldı. Yusuf 6 ceza alsaydı da şaşırmazdım. Çünkü gerçekten söylediği kelimeler fiziksel şiddet kadar insanı yaralar, acıtır ve çok küçük düşürür. Asena'yı burada çok küçük düşürmeye çalıştı. Asena'yı düşmanı olarak gördü. Aslında uzun zamandır nefret ediyormuş da Asena'dan. Kendi takımlarındayken bunu gösterememiş. Kendi takımından gidince oh kurtuldum beladan demiş. Bir anda da cinnet geçirince Yusuf'un bütün gerçek düşünceleri ortaya çıktı.
Merve ile de zaten yakın arkadaş Yusuf. <clears throat> Belki de o yüzden de Asena'ya karşı bir kurulmuşluğu olabilir mi?
Zannetmiyorum. Yusuf'un çok umrunda değil Merve.
Bu konseyin Yusuf için şöyle bir önemi var. Yusuf burada Acun abinin söylediği bazı cümlelerden doğru ve güzel tarafları cımbızla çekerse hala şampiyonluk şansı olabilecek bir yarışmacı. Ama terk etmesi gereken bir durum var ki o da hep söylüyorum. Ben bu takımı taşıyorum, işte bir tek ben yarışıyorum gibi bir algı yaratması bence çok yanlış.
Hı hı hı.
Bunu seyirci söylemeli. Sen elinden geleni yapacaksın ve seyirci buna karar verecek. Diyecek ki helal olsun, çocuğun gıkı çıkmıyor. Bunu dedirttiğin an seyirciye sen onun kalbini kazandın demektir. Bir de bu konseyde şimdi önüne bir fırsat var. Acun abi sana soruyor.
Hı hı.
Bir de Acun abinin şu tarafını anlaman lazım. Adam zeki. Net. Evet. Benim de etrafımda gördüğüm en zeki insanlardan biri. İkincisi, belge var, kayıt var. Ekiple de bunu konuşmuş. Ekip de yorum yapıyor. Bir beyin değil, 10 beyin de düşünüyor. Şimdi orada sana yüklendiği zaman Acun abi, senin burada şunu anlaman lazım. Ben galiba hata yaptım. Bari burada döneyim bir şekilde.
Hı hı.
Ama tabii o demin Çarkıfelek'te R'yi aldı ya. Ondan sonra bir R daha yaptım mı artık debriyajı Vites kutusu şanzımanı patlatırsın. Oradan bir R daha olmaz. Çok zor yani. Yani <laughs> dediğinin arkasında duruyor aslında. Ama yanlış dediğinin ve R yaptıktan sonra o R'nin arkasında duruyor.
Yanlış tarafta.
R'nin arkasında duracağına doğrunun arkasında dur. Bir daha dürüst olsun, daha güzel olsun.
Yürekli ol. Hatanı kabul et.
Yani bence Yusuf'a yakışmadı. Dün konseyde de bunu kabul etmemesi, evet, boşluğa, yukarı, havaya. Bu nedir yani ya? Nasıl net olarak diyorsun ki bireysel de var ya göreceksin sen, sonra işte bilmem ne köpek diyorsun. Ve bunu bir kadına söylüyorsun. Bireyselde göreceğim dediğin için zaten otomatikman bireyselde ne oluyor? Erkek kadın beraber oynuyor. Asena'ya söylüyorsun, Cansu'ya söylemediğine göre. Bundan sonra düşüyor. Bir de şey diyor, bak bu da değerli. Kötü yani, değerli derken. Sen şeytansın, şeytan diyor. Yani süslemeler de var yanında.
Evet.
Bak normalde bu laf bile rahatsız edici bir şey. Ama o sert kelimelerden sonra bunlar artık şey hafif kalıyor yanında. Hafif. Sen şeytansın. Bence kötü bir laf yani, bilmiyorum.
Evet.
Hani güzel değil.
Bence de tabii ki yani kim bunu duyduğunda normal karşılar ki?
Osmancan konusuna herhalde birazdan geleceğiz.
Evet.
Burada bir ufaktan dokunuyor Acun abi.
Hı hı.
Onu da izledikten sonra yorumlarız.
Evet, önce akşamın ipuçlarını izleyelim. Ondan sonra konuşalım. Evet, akşamın ipuçlarını izledik. Yine heyecanlı oyunlar, yine heyecanlı görüntüler var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ben başlayayım mı? Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki, tabii ki.
Bir kere şimdi burada Yusuf'u yeriyoruz ama yani şimdi Asena da burada güzel fırsatı değerlendiriyor. Kusura bakma da Asena, sen de Pamuk Prenses değilsin.
Kesinlikle.
Barbie bebek değilsin. Buzlar Ülkesi'ndeki Elsa değilsin. Değilsin yani. Kral
Nasıl bir kız
Ben ne
Şakir'deki
babası?
yaptım bu insanlara falan deyişi bir anda böyle çok masum geldi bana.
yok yani.
Çok güzel dedim, değerlendirdi bu durumu.
Yok. Ne yaptın bu insanlar? Ne yaptın değil. Aslında 3 aydır birçok şey yaptığın için sen esas hedefsin. Orada Cansu bağırsa aynı tepki mi verecek? Hayır. Bak oradan yola çıkalım. Cansu. Sıfır. Sabıka kaydında hiçbir şey yok Survivor'da. Sıfır bak, sıfır, tertemiz. Boş kağıt. Dur R'yi kaldırmayayım yanlışlıkla. Boş kağıt. Şimdi böyle bir durumda Cansu'yu o lafa etmez ki.
Tabii.
Asena'nın sicili Survivor anlamında Survivor'da bozuk olduğu için hani sabrın taşar, sabrın taşar şuraya gelir. En son artık böyle hani evliliklerde derler ya, diş fırçasından olay nerelere geldi.
Hı hı.
Aslında olay diş fırçası değil ki zaten burada. Buradan sonra bardağı böyle taşıracak kadar koy, bir damla koy, pırıt diye böyle akar. İşte Asena o noktada, o yüzden o da öyle Pamuk Prenses triplerine girmesin.
Hı hı.
Bir de Yusuf'a bir şey daha söyleyeceğim. Dediklerimi hatırlamıyorum, kendimden geçmişim diyor. Tamam, dediklerini hatırlamıyorsun ama sana hatırlatıyorlar dediklerini.
En azından hatırladıklarını duyduğun zaman şunu demiyor musun? Aa, ben mi dedim bunları? Aa, vallahi ben dediklerimi hatırlamıyorum. Kusura bakmayın, özür dilerim de. Böyle bir şey dediysem kendimden geçmiştim. Çok özür dilerim de. Hatırlatıyor sana. Asena hatırlatıyor, Ertuğ hatırlatıyor, Aziz hatırlatıyor. Takımındakiler az çok söylüyorlar.
Acun Bey hatırlatıyor en son. Yine yok.
Mustafa abi söylüyor, Acun Bey, evet Acun Bey hatırlatıyor. Hala dediklerimi hatırlamıyorum. Dedin. Hatırlattılar sana. Asena hatırlattı sıcak sıcak. Bak Ertuğ ne yaptı? Asena'ya bir dokundu. Sonra Asena dedi ki Ertuğ ne yapıyorsun? Bir dakika nasıl oluyor bu dedi. Ertuğ böyle yaptı. Tamam dedi, özür dilerim dedi, bir şeyler dedi. Hop olaydan böyle güzel tam doğru zamanda U yaptı. Bak o U mesela U.
Evet.
Dönme fırsatım var U. Ama R yaptım mı teşekkürler güle güle.
Bay bay.
Kötü.
Evet. Evet. <laughs> Evrim.
Buyurun.
<laughs>
Ben Hakan abiyi dinliyordum. Şimdi yeni oyuna gelecek olursak, valla
Bu oyunu hatırlar mısın Hakan'cığım?
Hatırlamam, benim elendiğim oyun bu.
biz hiç oynamadık bunu da bilmiyorum.
<laughs> Sen şov yapmıştın bu arada.
Evet, burada.
Bayağı iyisin bu oyunda. Hamster, biz hamster Begüm derdik yani.
Bilenler konuşsun bak şu anda siz daha iyi biliyorsunuz.
20 oyun vardı. 13'ünü ben almıştım.
20 oyunda 13.
Evet.
Aynen.
Sonra dokunulmazlıktı bizde bu oyun, evet.
Peki sen... Evet. Peki sen ne diyorsun Asena Yusuf buradaki açıklamalarına?
Aynen.
Yeni oyunu geç. Bir şey hadi dönüyorlar işte.
Tabii ki dediklerin doğru. Asena da Pamuk Prenses değil. Hani masum masum bir tane daha röportajı vardı ya Asena'nın.
Hı hı.
Ne yaptım ki ben demişti. Hatta Kemal abi bizde o gün vardı. Sen moderatördün. Hatırladın mı? Kemal abinin olduğu günde aynı bu konuyu işlemiştik.
Evet, evet.
Yine Asena ile ilgili bir olay vardı. Yine kendini Pamuk Prenses gibi gösteriyordu.
Hı hı.
Tamam. <clears throat> Benim yüzümden bazı tepkileri çektim demesin Asena. Ama bu kadar da safa yatmasın. Yani bu da işte gözümüze batıyor.
Kullanma olayı değil mi bu kadar da?
O zaman ben ne yaptım ki bu insanlara diyorsan, Yusuf'un bu söylediğini neden anında üstüne alınıyorsun? Dışarıdan nasıl kötü göründüğünü görecek tarzında bir şeyler söylüyor ya Yusuf.
Hı hı.
Neden o zaman direkt Asena bunu üzerine alınıyorsun?
Ama alınırsın. Biz anladıysak...
Cansu alınsın.
Niye can... Nasıl yani?
Cansu alınmıyor değil mi? Demek ki Asena sen de bir şeyler yapmışsın ki
Ama ne alaka? Ya var ama...
Yani insanın sicili var diye, birazcık sabıkasında problemler var diye yine de bu lafları hak ettiğini düşünmüyoruz tabii ki.
Pamuk Prenses gibi. Hayır ya siz yok canım ben öyle bir şey söylemedim.
Tepkisiz mi kalsın ya da en azından buna?
Arkadaşlar söylediğim konu bu değil.
Hayır ama Asena dedi biliyorum anladım ama Asena dediği belli. Yani çünkü şimdi burada sen bana bir şey derken bir şey yaparken hani bir hareket yapsam ben niye Begüm'e döneyim ki yani?
Tamam Asena'ya dediği belli.
Burada olayın seninle yaşandığı belli yani.
Evet. Aynı fikirdeyiz. Asena da bunları üzerine yani üstüne alınmak derken yani sahipleniyor direkt.
Üstüne alınmak değil o yani.
Üstüne alınmıyor. Çünkü ona söylediğini biliyor. Neden Cansu sahiplenmiyor? Bana diyor demiyor. Çünkü Cansu'nun bir offside'ı yok. Sen bunu direkt eğer sahipleniyorsan ve eminsen Asena bunu yaptığından, sana söylediğinden, O zaman şu anki röportajda da çok masumane konuşmayacaksın. Sen de aslında kendinin ne olduğunu biliyorsun. Bunu söylemek istedim. O kadar pamuk prenses olma.
Doğru.
Evet.
Ama Asena'ya yapılan haksız.
Ama şöyle bir...